Şöyle bir şey buldum da halımı bağlamışız, ne yapmışız? Onu dedim şuraya bağlayayım. Paşa oynuyor. Durduramıyorum yoksa beyefendiyi. Şu hale bak. Daha şimdi süpürdüm. Hemen kumları getirmiş spa. Yerim o dişlerini, dillerini senin. Yerim yerim tatlı şey. Şerbetli çocuk. Heh, dur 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 dur. Tırnaklarını bir alalım. Alalım mı anneciğim? Ben alsam da yine şey yapıyorsun yani, ne yapalım? Oğlum hemen başlarlar. Ay kedinin tırnağı sıkıştı da öyle duruyorsun da bilmem ne. Sanki şeye sefere gönderdik hayvanı. Çıkar öyle her bokoloklar. <laughs> Dokundurtmuyor da ya, elimi de kesti. <laughs> Oğlum sakin oynasana, delirdin mi? Yaman. Coştu coştu. Coştu da şimdi ben buradayım diye fazla coşmuyor. Değil mi oğluşum? Yoksa neler yapacak? Neler yapacak? Bak burada da bir de seyircisi var onun bak. Hı. O da onu kaldırmış bir güzel örtüsünü. İstemiyor onu çünkü. <laughs> Bakışları çok güzel ya. Ya sanki şey jungle'daki aslan değil mi? Baksanıza şuna ya tipe. Oğlum. Paşaların paşası, yakışıklı Haydar. Oğluşum. Neymiş? Kıl tüy varmış, ev pis olurmuş, bilmem neymiş. Sen benim oğlumun kıllarına kurban ol, tamam mı? Tatlı oğlum benim. Keşke şunun tırnağı kadar güzel olabilseler laf edenler. Hayvan sevmeyeni sevmiyoruz. Hem de hiç sevmiyoruz. Evimize bile almıyoruz yani, bırak sevmemeyi. Önce sorarız biz de, seviyor musun, sevmiyor musun? Sevmiyorsa biz de hayvan sevmeyeni sevmiyoruz deyip almayız, değil mi canım benim? Bak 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 bodiciklere bak bak. Bir demiş abla otuz altı numara mı Haydar'ın ayakları? <laughs> Yok ya. kırk dört kırk dört bak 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 kırk dört. Annem. Nasıl tatlı bakıyor, nasıl güzel bakıyor. Şefkatli oğlum, akıllı oğlum. Patilerini yesin annesi. Bugün temizlik var. Yarısını anca bitirdik. Tabi biz yapıyoruz, onlar peşimizden biraz bozuyor ama olsun. Değil mi oğlum? Hı? Yaman neredesin? Maya nerede? Maya.
Bir Maya'ya bakalım mı? Korkma oğlum. Maya nerede Maya? Ay ay bak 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 buradaymış bak. Bak. Hii. Bak benim odamı bozma. Totoşunu keserim senin totoşunu. Bak elime iki dakikada ne yaptın? Hemen hemen deldi vallahi. Atla bakayım oradan. Oğlum atla. Kumandalar var. Yine kumandaya geliyor. Allah'ım ya Rabbim. Ya bu çocuğun kumanda aşkı nedir böyle? Vallahi anlamıyorum ha. Heh, tamam. Bir şey yapmaz herhalde. Saklayayım bari. Tövbe estağfurullah. Ah, sıkıştırdı kızı, sıkıştırdı. Ah, ah, ah. Aman Allah'ım. Şşt. Hayır. Bir çay içirtmediniz sizi gidi sizi. Maya hayır. Hayır kızım. Artık karşında küçük bir e, şey yok, Yaman yok yani. Ona göre. Lo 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 lo. Neymiş öyle? Şşt, şşt. Süpür süpür sil. Biraz da sen sil yerlere. Sil sil sil. Şşt. Gel kızım gel Maya. Yok anneciğim yok yok. Kimse bir şey yapamaz benim aşk kitama. Gel annem gel. Gel kızım gel. Hayır. Yaman. Yaman. Hayır. Gel kızım. <laughs> Uçtular ya.